Babuşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Game Dev Tycoon'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzel, e, geçen bölümde bayağı güzel parayı bulduk. Yaptık her şeyi elimizden geldiğince. Gerçi otuz dokuz bine kadar, otuz dokuz milyona kadar çıktık para olarak ama maalesef, e, koruyamadık o şeyi. Oyunlarda biraz hamlamışız, afallamışız. Bazı şeyler istediğimiz gibi gitmedi. Ama bu bölümde iyi şeyler yapmaya çalışacağız bakalım. Evet, bu arada yeni bir araştırma gelmiş. Ben de, e, videoyu kapattıktan sonra çok fazla bir ilerleme kat etmedim. Şu arkadaşları biraz geliştirmeye çalışacağım. Ya elemanları değil de kendi konsoluma, daha doğrusu oyun motoruna, hala konsol diyorum arkadaş. Ne kadar, e, angut bir insanım gerçekten belli değil ya. Şu oyun motorunu değiştireceğiz kısmetse. seksen puana ulaşınca en azından bir grafik şeyi alacağım. Görünüşe göre macera oyunları şu an daha çok tutuyor. Ben oyunu kapattıktan sonra macera oyunları tutuyor. Geçen bölüm macera oyunu yapıp kapattık da o bölümü de izleyebilirsiniz. Bu arada iki üç bölümdür söylemeyi unutuyorum. Abi eğer bu video serisi hoşunuza gidiyorsa genel olarak videoyu izledikten sonra hoşunuza giderse beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin abi. Bu arada vakit geçiyormuş. Hemen bir oyun yapalım ki E üçe yetişsin. Ee, hangisini yapacağız şimdi? Macera yaptık. Dedektiflik macera yaptık. Ee, fantazi rol yapma yaptık. Simülasyon uzun zamandır yapmıyoruz. Simülasyon yapacağız. Dövüş sanatları, simülasyon. Ee, bunu da oyunun cilalısıyla yapalım. Aynı motorun cilalısı. Oyunumuzun adı da ne olsun? Oyunumuza güzel bir isim bulalım. Babuşlar Fight Club'ı. Babuşlar Fight Club'ı olsun. Ee, ilerleyelim bakalım. Güzel, şöyle güzel güzel satsın. Gerçi macera daha çok satıyormuş ama olsun. Biz şey yaparız, o işi çözeriz yani. Motor biraz aşağıda. Şu tamam. Basit ara sahneler ver. Bir de aslında şunu kaldırıp gelişmiş hikaye koysak. Şöyle idare eder ya. Bazen böyle hani eksi tamam, bu eksi az puan veriyor ama tam da şey yapmamak, öldürmemek lazım. Bazen bazı şeyleri de denemek lazım. Güzel oluyor. Bu arada turboları basalım hemen. Güzel. Bu oyunda güzel olacak. İnşallah satar. Ve seksen puana ulaşırsak da yeni oyun motoru yapacağım artık kısmetse. Fulle bunu. Şunu da şöyle fulle. Diyalogları böyle indir. Şunu kapat, şunu ver. Burayı iyi. Böyle iyi. Devam. Let's go.
Oyuna marketing yapmayacağım zaten. Birazdan ee, marketing dediğim pazarlama yapmayacağım. Şey veriyor zaten. E üç fuarı veriyor. Bakalım bu sefer kaç kişi gelecek. Geçen beş yüz on iki bin kişi geldi. Bu sefer de beş yüz kırk altı bin kişi geldi. İyi. yetmiş bir, geçen de yetmiş ikinci sıradaydık. Yavaş yavaş burada herhalde zorlaşmaya başlayacak gibi. Hmm. Ver bunu. İndir bunu. Öldü adam. Onu ben alayım. Arttıralım. Ee, açık dünya falan filan. Zengin temel hikaye verelim ya. Böyle iyidir be. Açık dünya versem ne olur ya? Yetmez mi? Açık dünya şöyle. Heh. Tamam. Bu şekili ya. Bu şekili iyi. Güzel. Aha benim de turbom varmış. Bassa bas. Sen de bas turboyu. Bastım galiba. Şu şeye tıklamakta biraz zorluk çekiyorum ya. Araştırma puanı olarak da bayağı yüksek atıyor bizimki. Bir tane görürsem söyleyeceğim. Hadi la araştırma at bir tane. Yok. Tamam. Güzel. iki yüz puan değil, yüz doksan dokuz teknoloji puanı. İyi. Hmm. üç D grafikler V iki şeye atladı. Kanka çıkmayacağım yeni ofise. Param yok diyorum. Züğürdüm diyorum. Anlamıyor musun? Bak demek ki işte şey oluyor ya. Kons şey eskiyor. Oyun motoru eskiyor abi. Sen de yedi ver de bari. sekiz iyi. Sağ ol kanki. Eyvallah. yedi yirmi beş. İyi, fena değil. Hop üç puan attı. bir puan, bir puan ne lan? Sen o kadar teknoloji bastık. Terbiyesiz. beş puan iyi. Aferin. dört puan. Bir tane daha at babuş. altı puan be. Helal olsun. Vay koçum aslanım. Güzel. Oyunda iyi satıyor galiba. Yani iyi satıyor, aynen öyle. Şimdi bir tane oyun motoru yapsak mı? Araştırma. Of, çok fazla şey var gibi duruyor. Ne bu, bu tarafa pek dokunmuyorum. Buraya pek gerek yok. Grafiğe gerek var. Şunu alacağım. Bunu alayım ya. İyi olur yani. Adamlar aslında hızlandırsak bir şeyler değişir mi ki? Gerçi neyse, boost falan aldık. Eğitten e, şu an bu adamlara bir şey yapmaya gerek yok ya. Güzel. Şu şey olsun. Hemen gideyim bir tane oyun motoru yapayım. Oyun motoru toparlanana kadar zaten bizim elemanlar yorulur. O zaman da bir tane daha oyun yapıp E üçe gitme şansımız artar.
Hemen oyun motoru. Şunu alalım da abi, grafiği az olan bir şey yaparsak bunu veririz. Ekstradan. Gelişmiş ara sahneleri al. Bunu da al. Güzel. Bu sefer iyi motor. Bu sefer iyi motor. Diyelim, yapıştır. Verin turboları. Birine bastım sadece. Ver turboyu, ver. Sen de ver. İnşallah bunların sesi beni bastırmıyordur bu arada. Caps Lock'a bastım yanlışlıkla. Bastırmaz be. Bastırmasın yani. Yok be, o kadar da bastırmaz herhalde. Bakayım ayarlardan sese. Yok be abi, bu da bastırmasın ya bir zahmet. <clears throat> Motor yapılsın. İyi iyi. Ne? Bana bir şey girdi. Bana bir şey girdi. iki yüz altmış bin bilmem ne bir şey bir şey falan dedi. Bana bir şey girdi. Gireni hissederim abi. Oğlum az önce girdi la, bir dur daha hazmedemedim onu. İyi, oyun motoru bitti. kırk dört puan oldu. Araştırmadan şunu alalım. Bir sonraki şeyde bunu ekleriz abi. Bizim adamlar bir yorulsun, bir gitsin. Ee, bunları bir dinlendirelim. Ya da belki de dinlendirmeden direkt yeni bir oyun çıkartmaya çalışayım. Video geri oynatım tamamlandı. Hmm. Ben bu oyunu bir yapayım da bizim adamlar zaten yarısında yorulursa bir şeyler yaparız. Gene bir e, rol yapma oyunu yapacağım. Çünkü rol yapma oyunları tutuyor. Platform olarak da P C'yi örnek alacağım. Bu şekilde oyunumuzun adı da Mükerrem'in Mükerrem'in süper güçleri. Fantastik Mükerrem. Fantastik Mükerrem. Fantastik Mükerrem olsun. üç D grafikler V üç. Vur. Vur patlasın. Hikaye görevleri ver. Oynanış dursun. Kıs motoru. Şöyle. Şu kadar arttırayım. E, e, e. Simyacı gibi bak. Bak bak bak. Nasıl oturtturacağım ben onu? Bunu bir tık arttırayım. Şunu e, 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 heh, oldu. Ver ver ver. Ver hepsini ver. Ver hepsini. Gelişmiş ara sahneler ver. Böyle iyi. Anca tutturduk abi. Biraz ondan biraz ondan falan yaptık yani. Ama güzel oldu, güzel. İyi.
Aç bostu. Bak yoruldunuz hemen ya. Ayıptır ayıp. Anlaş. Oyunu abartacağım demiştim abi. Önceki bölümlerde. Bu oyun demiştim iyi satacak. Hih, tatile yolladım. Aa, tatile yolladım. Neyse gelir bari. Yanlışlıkla tatile yolladım ya. Aa, ayıp oldu ama. Of. Şu o kadar düşüyor mu lan? Çok la bu. Yapay zeka yoldaşlarını geç o zaman. Diyalogtan ver diyaloğu. Olmadı ki böyle. Boss'u da boş harcatmayayım şimdi. Gel hadi gel. Gel hadi ya. Bir şeyler yazdı ama okumadım, geçtim şu an. Şuna fokusum daha çok. Ben de açayım kendi turbomu. Adamlar yoruldu. Bu arada şeyin düzenini de bozduk ya iyice. Film müziği de oynatalım ama gerçi öyle de bu onda olmaz ya. Stereo ses ver. Şunu arttır. Ver bunu da. Sesi iyice kıs kısabildiğin kadar. Aç grafiği. Grafiği de şöyle tut. Güzel. İyi iyi. En azından E üçe kadar bekleyeceğiz de hype gidecek bu sefer. Gerçi hepsi gitmez herhalde ya. Yok be, gitmez gitmez, bir şey olmaz. Şimdi oyunu biraz yavaşlatmak adına seni tatile yollasak. Seni de tatile yollasak. Bug'ları da bununla beraber sileriz. O zamana kadar da E üç fuarı olur zaten. İyi. Beklenti de gitmiyor şu an. Bekleyenler de. Güzel. E üç standına da geldik. Fantastik Mükerrem'le Babuşlar Gaming'in E üç standı. Bakalım ne kadar tutacak. altı yüz üç bin sekiz yüz seksen dokuz gayet iyi. altmış beşinci sıradayız. İyi. yedi yüz dört kişi de oyunu bekliyormuş. Çıkartalım o zaman. Bu sefer ikisi de hiçbiri yeni skor olmadı ama olsun. İyi yönetim verdi. Ha, combo alamadık o zaman. Achievement'lar açıldı. Kanka gidemem diyorum yavrum, yapamam diyorum, anlamıyor musun? Oyun raporu oluşturalım mı? Yok, daha değil. İşte bu. A, lan on, ondu hani? Güzel. Peki. İyi oyun. İyi. Bayıldım. Hani parayı buluyorduk? Parayı buluyorduk hani. Böyle mi anlaştık biz?
Üzüldüm ya. Yani arkaya bir hüzünlü müzik vermek isteyesim geldi ama telif hakkından dolayı veremiyorum yani. Çok güzel. Şu an çok anladım. Ne diyor? Artık oyun piyasasından olduğundan ortak görüş. Musa çıkan ürün ile beklenti birbirine uymamış, daha dikkatli olmalılardı. Doğru. Oyunu abartmayacaktık abi. Ya ama o kadar da kötü değildi ya oyun. Yani değil mi? yedi aldı oyun yani, o kadar kötü değildi. Ama ben bir on bekliyordum ya. Ay ay. Satamadık ya la. Neyse bir sonraki oyunu satarız bari, bir şey olmaz. Kanki git artık. Git, istemiyorum ya. Vermiyor. Güneş tasarrufu istemiyorum arkadaş. Tamam, bunu doğru, biz bunları doğru yaptık da. Herhalde satış politikasından sıkıntı çektik. Güçlendirme mak üç seviye. Ha. Biraz daha kasayım o zaman şuna da. Kasalım kasalım ya. Bunlar da geldi mi? Geldi hepsinde. Sende ne var? Teknoloji. Ver kod tasarımını. Sende ne var? Ver piksel kupasını. Sende ne var? Yok, sana bir şey vermeyeyim de. Biz onu e, şeye yapalım ya. İki tane daha araştırmayı da güçlendirelim bizim elemanı. Turbo açsam ne oluyor acaba? Hızlı mı puan alıyor? Evet, işe yarıyor. İşe yarıyor abi. Dur o zaman ben araştırmada açayım turboyu. Eğit. Yenilik düellosu. Ver turboyu. Güzel güzel. Demek ki turbo burada işe yarıyormuş. Vallahi iyi ya, nereden baksan. Adamı resmen araştırmada master degree yapacağız. La hacı bir git la, bir sal la. Ne çok şey istiyorsunuz siz de ha. Eğit. Bir defa daha yenilik düellosu yapacağım. Sana bir şey yapamayacağım. Ha bu arada biz oyunu yapmaya başlasak mı acaba? Xbox üç yüz altmış çıkıyormuş. Biz ne yaptık şimdi? Oyun düşünelim abi. Mükerremi yaptık. Bu dövüş sanat yok. Rol yapma, dövüş sanatları, simülasyon, macera, rol yapma, simülasyon, simülasyon, macera, e, simülasyon, rol yapma, aksiyon. Aksiyon yapmamışız ne zamandan belli. Demek ki Vahşi Batı aksiyon bizi bekler. Hemen şu bitsin de.
Bir tane oyun çıkartalım. Onu da E üçe kadar bekletiriz. Bizim elemanlar da o arada e, tatil matil bir şeyler yapar. Kendi kafalarına göre ne istiyorlarsa artık. Güzel olur. Yeni orta aç bakalım. Vahşi Batı aksiyon. Aksiyon bilgisayarda iyi gidiyor. Şu anda da yani şunun için pek bilmiyorum ya. beş binde şey bütçe dostu hem de. Hmm. Şimdi buna nasıl bir isim bulabiliriz? Nasıl bir isim bulabiliriz buna? Aklıma isim gelmiyor ya. Kayıt yapıyorum da baba, e, kapımı kapatırsan sana zahmet. Vahşi Batı mi yapsak? Vahşi Batı aksiyon yapalım. İsim de isim bulamadım ya. İyi. Kameraya el salla o zaman var. <laughs> Abi tekrardan geri döndük. <laughs> Babam bir odaya baskın attı da kil çıkmadı. Neyse sıkıntı yok. İsim düşünüyordum. O arada şey oldu. İsim ne olsun ya? İsmi abi aklıma Vahşi Batı olarak hani esprili, komikli, şakalı şeyler düşünüyorum. Ne yani? Ne bulabilirim ki? Aklıma isim gelmiyor. Red Kit falan geliyor. Red Kit'i nasıl çakma bir şekilde ama çakma gözükmeyecek bir şekilde a- alabiliriz anlamıyorum ki onu. Ne olsun ya? En sonki oyunun ismi ne oldu? Gerçi şimdi ona da bakamam ki. Oy oy aklıma isim gelmedi ya. İsmet Vahşi olmayan yok ya, öyle olma, Vahşi Batı'da da gitsin ya. İsmet ve Revolver. Orada çok revolver kullanılıyordu eskiden herhalde. Vahşi Batı'da ben de böyle bir isim bulayım dedim. Evet. Açayım mı turboyu? Yok daha şeyi biriksin. Şu elemanın da turbosunu kullanayım. İndir. Gelişmiş ara sahneleri kapat. Motoru yükselt. Oynanışı yükselt. Şöyle bir olmaz. Şöyle yapsak. Şöyle. Yok. İyi böyle iyi. Yapıştır gitsin. Aç oğlum turboyu.
Güzel. Güzel. E üçe kadar yetişir herhalde oyun. iki yüz on binde takipçi olmuş bu arada. İyi. Diyaloğu indir. Bölüm tasarımıyla yapay zekayı arttır. İkisini de fulle gitsin ya. Ver bunu da. Al bunu buradan. Güzel. Uzun zamandır aksiyon oyunu yapmamışız. Bu da güzel olur en azından. Hep simülasyon yapmışız. Rol yapma yapmışız. Macera yapmışız. Ver turboları. Ver turboları. İndir dünya tasarımını. Bunu kaldır. Bunu kaldır. Oo, şimdi buna bir film müziği ekleriz var ya, on numara olur. Gece gündüz döngüsü olsun da bu olmasın. Biraz arttırayım. O neyle? Ah, şöyle. Şunu biraz indirsek. Şöyle tutsak. Şöyle yapsak, bunu arttırsak. doksana. Bence yüzde doksan altı güzel ya. Böyle de tam içime sinmedi. Şöyle yapsam iyi iyi. Ortalama tutacağız ya bakalım pek. Ya on puan alamayacağız galiba. O kesinleşti de. Bakalım nasıl olacak acaba. Şimdi mi çıkarılır bu? Aha, bizim oyun bitti. Daha E üçe iki ay var. Neyse olsun. Hallederiz onu, hallederiz. Oo, bu arada bu abi bölüm ne kadar olduydu ki? Babam kan kattığında kaç dakika olduydu bakmadım ki. Ha, bizimkiler yorulmaya başladı. Dur seni diğerleriyle beraber tatile yollayacağım ya. Erken yolladım seni, olmadı ondan sonra. Sen git bakayım. Biz de şeyi bekleyelim bari. Dur abi la, bir, iki ay so-, bir, bir hafta sonra çıkartacağız ya. Eski motor. Bağışla gitsin ya. Biz de zamanında hala fakiriz şu an. Bizim maliyeti eksi iki nokta sekiz. Ne olacak abi eksi iki nokta sekiz para mı ya? Hadi oğlum. altı yüz otuz altı yüz kırk bin olması lazım. altı yüz elli altı bin. Çok iyi. Yes. Dur la dur, bak atma. Lan bug'ı silin ha. Çıldırırdım vallahi burada. Güzel. Yeni combo diyorsun da iyi. Biz bir şey yanlış yapıyoruz ha. Ne zamandır iyi yönetim alamadık. Yok oğlum gitmeyeceğim gitmeyeceğim lanet olası. Oyun çıksın. İsmet ve Revolver. Hadi İsmet. İsmet'e yapılmaz ha. Hadi bana yaptın. Bana bu oyunun puanını böyle verdin. İsmet'e yazık değil mi?
Potansiyel gösteriyor. Potansiyel gösteren daha farklı şeyler de var. Sen merak etme. Ama düşün. Terbiyemi bozmayacağım sana karşı. Düşün. Yapma. Düzgün puan verin. Gene de herhalde biz o oyunu var ya mütevazilikten kaybettik ya. Bu arada ben hiç tatile gitmiyorum ha. Ben iyi dayanıyorum gene. Bunca şeye, sıkıntıya, strese oyunda bu arada. <laughs> Şu benim eleman. İyi. Biz ne yapalım? Bir daha eğitelim. Oo. Bunlar falan gelmiş. İyiymiş. iki yüz araştırma puanını kim kaybetmiş de ben bulayım. İyi gidim. Tamam, buradan şeyleri buluruz abi. Bir sonraki bölüm işimiz daha kolay olacak. Hmm. Tamam, çözdüm ben. Yenilik duellosu yapalım biraz. Bol bol yapalım. Ver turboyu. Ver baba turboyu. Bu arada bu da yine iyi sattı ha valla. Game Sapir falan vardı değil mi? Öyle şeyler vardı. İyi. Hmm, iyi. Tamam abi hadi ama. Çıldırtma beni. Bir ne la, turbo bitince de hiç gelmiyor. La şuna bir tane puan atar mısın? La bir tane puan at ona. Ayıptır bu. Şu var ya, şu altı yüz doksan dokuz puan ayıptır. Ayıp ayıp. Terbiyesiz. Ayıp. Çıldırdım burada ya. Şu evet, kayıtta bir problem yok değil mi? Aynen yok ya. İyi, iyi. Güzel, temiz bölümler çıkıyor abi. Demiştim galiba herhalde videonun başında ama eğer bu video serisi hoşunuza gidiyorsa beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin abi. Çok sevinirim, çok mutlu olurum. Oğlum niye vermiyorsun lan puan? Niye altı yüz doksan dokuzda takıldın ki? O son mu? Oğlum bilsem daha başka şey alırım ya. Abi dalga geçiyorlar herhalde. Ver turboyu bakayım. Dur dur. Dur bir dur dur bir oğlum, yok gitmiyorum. Bir tane daha at. Helal. seksen beş. Kaçtı? kırk falan mıydı? Abi vallahi iyi atıyor ya. Yenilik düellosunda bir şey atmıyor mu artık? O zaman ver piksel kupasına, ver yansın abi. Sen araştırma olarak başarıları al. Sen de kendine eğit. altı yüz elli beş. Tamam, sana da kod yarışmasından yapıştır. Ver turboyu ki güzel puan kazan. Sen de kendini tasarımdan yürüt abi. Nerede tasarım? Piksel kupası. Yürüt abi. Sen de aç turboyu. Bir saniye kovma. Heh.
Çok güzel adamlar var ya. Uf, cincik oldu ha. Sen de şunu bitir. Kendini geliştir. Eğitten. Ee, teknoloji ver kod tasarımını. Aç turbonu oğlum. Senin şeyin az ya. Teknolojin çok az. Bakayım. Ha bu, bu açılmış da elli puan yok şu an. Tam yedi yüz. Herhalde yedi yüzden bir puan ileri gitmiyor. Bakayım bu da altı yüz doksan dokuz. Pampa. Sağ olasın. Kod yarışması madem öyle biz tamamlanmamış koddan yedi yüze tamamlayalım da. Abi ne yapıyorsun? Niye teknoloji? Ver-, Versene işte bir tane teknoloji. Niye böyle yapıyorsun? Niye cinslik yapıyorsun yani? Hah şükür. yedi yüze tamamladık. Eğitten seni de bir tane daha tasarım yapalım. Piksel kupası. Şunu Eğit'ten teknoloji kod yarışması ver. <clears throat> Bu bölümde biraz adamları geliştirdik ama babuşlar bu bölüm kısa olabilir. Tam bilmiyorum ama şu, e, araştırmalar bittikten sonra save'imi alıp, e, çıkacağım. Hem biraz yoruldum hem de biraz böyle, e, şu an tam oyunun böyle şey evrelerindeyiz biraz daha. Hani beş dakikası çok sıkıcı ilerleyebilir. En azından bunu biraz daha az, e, bir şekilde size yansıtmak isterim daha doğrusu. Oyun kayıt kapalıyken ilerlemeyeceğim ama en azından şu anlık kaydı kapatacağım. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Evet, şu şeyler bitsin bu arada. Yapmayacağım ama yeni bir tane şey oyun.
Nefes al.
Eyvallah kanka, zaten kaydı kapatıyordum. <clears throat> Evet. Sen de el sallamak ister misin abi?
Ben bir el sallayamıyorum. Şu tarafa geçeyim. Senin kamera biraz.
Babam gank attı odama.
Ee, odaya kanga geldi.
He.
Görüyor musun? Tam zamanında değil mi böyle tam giderken orta, ortamın böyle boş muhabbet baş.
He. He, aynen aynen. So- son anda.
Çoluk çocuk ne yapıyor?
Son anda geldim.
Babuşlar görüşmek üzere.
Bacağın acıyana kadar böyle kalacağım. Kaydı kapatmayacağım.
Acıdı.
Tamam. Bay bay abi.